Herkese merhabalar. Ben Emine Aleyna Özdemir. Bugün I U P S A olarak Cumhuriyet'in yüzüncü yılına özel Sayın Eczacı Mehmet Müderrisoğlu ile birlikte Cumhuriyet Dönemi Eczacılığı ile ilgili bir röportaj yapacağız. Eczacılık mesleği adına kıymetli tavsiyeler alacağımız bu röportaj için çok heyecanlıyız. Öncelikle kıymetli konuğumuz Mehmet Bey'i sizlere kısaca tanıtmak isterim. Mehmet Bey, eğer kendiniz isterseniz burayı siz okuyabilirsiniz tanıtım kısmını.
Ben söyleyeyim mi? Peki.
Tamamdır.
Sevgili gençler, ben Türkiye'nin ilk mezun eczacısı Kemal Müderrisoğlu'nun oğluyum. Üç kardeştik. Üçümüz de eczacı olduk. Yani bu mesleği buram buram kullanan, buram buram hisseden bir ailenin ferdiyim. Ben liseyi T E D Ankara Koleji'nde bitirdikten sonra İstanbul'da Nişantaşı Özel Eczacılık Yüksek Okulu'nda bitirdim. Ee, üç lisanım var. İngilizce, Fransızca, Almanca. Bugün biri eczacı, biri psikolog olmak üzere iki evladım var. Ve geleceğin eczacısı olmak üzere de dört küçük torunum var. Evet, bunu kısa tutalım dedim.
Çok güzel hocam. Tamamdır.
İstersen konuşmaya başlayalım.
Ee, öncelikle hocam nasılsınız, iyi misiniz?
Vallahi sizlerle beraber olunca hep genç ve çok diri oluyoruz. İyi oluyor.
Teşekkür ederiz hocam. Biz de burada olduğumuz için gerçekten çok mutluyuz.
Estağfurullah.
Ee, şimdi sorularımızı cevaplamanız üzere size yönlendiriyorum.
Buyur, söyle.
Ee, ailenizdeki eczacılık geleneği ilk kiminle başladı ve nasıl başladı?
İlk dediğim gibi babamla başladı ve iki abim eczacı olduktan sonra üniversite çağına girdiğimde baba ben, e, he, babam çağırdı. Artık dedi sen işletme oku, farklı bir şey oku, hukuk oku, eczacı olma istersen dedi. Hayatımda ilk defa rahmetli babama karşı gelmiştim. Baba sen okumak istiyorsan hukuk oku, işletme oku, ben okuyacaksam eczacılık okuyacağım dedim. Çok isabetli bir karar vermişim. Bu mesleği çok severek yaptım ve her noktasını yaptım. Eczane eczacısı oldum, hastane eczacısı oldum, askeri eczacı oldum, üretimde bulundum, kalite kontrolde bulundum, ilaç fabrikası yönetiminde bulundum, kendime ait kozmetik fabrikam oldu, ee, onun pazarlamasında bulundum. Derken e, beş buçuk altı sene Yeditepe Üniversitesi'nde e, kozmetoloji kürsüsünü kurarken öğretim üyeliği yaptım. Bütün görevlerimi oğluma devrettikten sonra Baktım olacak gibi değil, minicik bir şirket daha kurdum. Şimdi orada çalışıyorum.
M F M Kozmetikası şirketiniz.
Evet, evet.
Evet, çok güzel. Ee, hocam babanızın Cumhuriyet döneminin ilk eczacılarından olduğundan bahsettiniz. Peki babanız bu dönemle ve kendisiyle ilgili size neler aktardı? Biraz bahseder misiniz?
Uuu, ansiklopedi yığınıyla size anlatabilirim. Babam çok iyi bir Türktü. Bu memleketi çok seven, buram buram her şeyin en iyisinin bu memlekette olmasını isteyen bir insandı. Çok büyük sıkıntılardan gelmiş bir kişiydi. Ve babamın bir sözü vardır. Evladına kullanmayacağın herhangi bir şeyi dükkanına dahi sokma. Çok önemli. Çünkü biz üç kardeş her ne yaptıysak dünyada daha iyisi olamayacak sınıfta yaptık. Şu anda M F M Nutraceuticals sokakta on, on değil on bin kişiye sorsan bir kişi bilmez. Ama kullananlara soracak olursan memnuniyetlerini sana ifade ederler. Bana her gün böyle telefonlar. Onun için biz çok farklı çalışan, çok farklı zihniyette olan bir ailenin ferdiyim.
Evet, çok kıymetli birikimler edinmişsiniz babanızdan gerçekten çok güzel.
E, e, hepimiz edindik, üç kardeşle.
Umarım siz de bu birikimlerinizi bize güzelce aktarabilirsiniz hocam.
Onun için buradayım.
<laughs> Teşekkür ederiz hocam, çok sağ olun. Ee, Rebul'un oluşumu ve bugünkü konumuna gelişinden biraz bahseder misiniz?
Rebul bin sekiz yüz doksan beş yılında İstanbul'da Rue de Pera, yani bugünkü İstiklal Caddesi'nde kurulmuş Jean César Reboul adlı bir Fransız eczacı tarafından e, Grand Pharmacie Parisienne olarak kurulmuş. Sonra babam orada staja kalmış. Monsieur Reboul babama e, iş teklif etmiş. Babam orada devam etmiş. Neticesinde bir yere gelince artık ben yaşlandım, eczaneyi sana devredeyim demiş. Babam gülmüş, hangi parayla alacağım demiş. Sen demiş ortak ol, ortaklıktaki kar payını çekme, onunla hesabı kapayalım, eczane senin olsun. bin dokuz yüz otuz altı yılında e, Kemal ve Reboul eczanesi oluyor.
Eczane aslında başta bir Fransız eczanesi iken daha sonrasında Türk ve Fransız beraber oldu.
Tabii Grand, Grand Pharmacie Parisienne, sonra e, Kemal ve Reboul eczanesi ve e, bin dokuz yüz otuz sekizde Artık Kemal'i kaldırıyor babam.
Hı hı.
Rebul diyor. Türkçe okunur tarzda R B U L olarak ve devam ediyor. Fakat buraya devam ederken e, Monsieur Rebul'ün bütün prensipleri e, bütün prensipleri aynen devam ediyor ki bugün dahi o prensiplere e, bağlı çalışıyoruz. Rebul e, markası benimle kozmetiğe girdi. kırk yıl çok sıkıntılı günler geçirmemize rağmen indik, çıktık, geldik, zora, kolaya derken bugünlere geldik ve ben
İlk çalışmalarınıza eczanenizde mi başladınız?
tabii eczanede başladık. Ondan sonra küçük bir laboratuvar derken daha büyük falan. on beş sene e, Johnson and Johnson ürünlerinin hepsini küçük bir fabrikamız vardı. Orada ürettik. O bana çok bilgi açısı, bilgi açısından çok şeyler kattı. Ve ondan sonra e, benim artık yaşım büyüyünce, şey olunca, <laughs> yaşlanınca oğluma devrettim. E, oğlum Kerim de eczacıdır. O bugün bu markayı uçurdu. Avrupa'da dört yüz elliden fazla noktada Rebul satılmakta. E, Brüksel'de bir Orta Avrupa deposu, Londra'da bir e, Avrupa yönetim noktası, headquarter diyorlar. Singapur'da bir yönetim noktası, Arap ülkelerinde toplamında otuz beş mağazamız ve Tokyo'da da iki mağazamız olmak üzere Türkiye'de de yirmi sekiz mağazamız mevcut. Yani çok büyük bir organizasyon oldu. Ve bunun yanı sıra Çerkezköy'de on yedi bin beş yüz metrekare kapalı saha, belki Avrupa'nın en büyük mum fabrikası orada. Onun ötesinde Avrupa'da alabileceğiniz en güzel kozmetikler büyük ihtimalle bizden gidiyordur. Bugünkü ciromuzun yüzde seksen seksen beşi ihracat.
Peki, teşekkür ederiz. Peki eczacılığı tercih etmenizdeki en büyük etken nedir?
Babamı kıskanmam. Babam eczaneden geldiği zaman şöyle ceketine gider kokusuna bakardım. O kadar severdim.
Evet.
Ee, üniversite döneminizde Eczacılık Fakültesinde aldığınız eğitim dışında ekstra bir eğitim aldınız mı?
Yazları hep staj yap, staja gönderirdi. Babamın imkanı genişti ve çalıştığı firmaların laboratuvarlarına gönderirdi. Bir keresinde bir parfüm laboratuvarında çalıştım. Bir keresinde çok büyük bir ilaç fabrikasında çalıştım.
Bunlar Türkiye'de mi oldu, yurt dışında mı çalıştınız?
Ha yurt dışında.
Hı hı.
İsviçre, Almanya. Almanya'da iki defa çalıştım. Bir de bir eczanede staj yaptım. Sonra o eczacı hanım beni bırakmamak için her tür üç kağıdı yaptı ama ben gitmedim.
Evet. Ee, ülkemizde kalmamız da bir nevi aslında e, eczacılığı ülkemize geliştirmemiz için önemli.
Sana bir şey söyleyeyim Aleyna.
Hı hı.
Türkiye, Türklerin takdir edemediği oranda güzel ve gelecek vaat eden bir ülke. Ama Türkler bunu görmüyor. Ben e, üç kere yurt dışından muhteşem güzel teklifler, muhteşem güzel teklifler ve gitmedim. E, gitmedim. Babam, valla söyleyeyim, birinci teklifim e, New Jersey'de, Amerika'da bugün e, Colgate Palmolive'in satın aldığı fabrikaya e, üretim müdür yardımcılığı göreviydi.
Sebebi nedir peki?
O dönemde bana yedi bin beş yüz dolar para, lojman ve araba veriyorlardı. Gitmedim. Çünkü memleketimi çok seviyorum. Gidemem dedim. İkinci teklifimi e, Almanya'daki bu eczacı hanımdan aldım. O bana beş bin mark ev, araba ve beş yıl sonra da herhangi bir ödeme yapmadan eczanesini devretmeyi vaat etti. Gitmedim. Orada babam bana sordu, niye gitmiyorsun diye. Baba, heyecanı olmayan bir memlekette benim işim yok dedim. Ne heyecanı oğlum dedi. Musluğu çeviriyorsun suyu akıyor. Düğmeye basıyorsun ışık yanıyor. Heyecan yok ki dedim. Sokakta yağmur şakır şakır yağarken araba geçtiğinde paçan çamur olmuyor dedim. <laughs> Güldü rahmetli. Kalktı beni öptüydü. Ondan sonra üçüncüyü on beş falan yıl önce üniversite beni Bolonya'da fuara gönderdi. E, orada bir biyoteknoloji firması genel müdür muavinliğini önerdi. Ve Ar-Ge'nin başında ol dedi.
Ee, ne istersin dedi. Bir düşüneyim dedim. Karıma telefon ettim. Ben gelmem İtalya'ya çocukları bırakıp dedi. Onun üzerine dedim ki öyle bir fiyat vereyim ki beni kabul etmesin, ben büyüklüğümle kalayım dedim. Ben yirmi bin euro isterim aylık dedi. Dedi adam. Köpürdü İtalyan. Sen bilirsin dedim. E, bu fiyatın içeri dışında on beş günde bir İstanbul geliş gidiş bileti, lojman ve araba da var. Ondan sonra ben sana on beş veririm dedi. Hadi çok teşekkür ederim, seni tanıdığıma mutlu oldum dedim. Kalktım, tam gidiyorum. El salladı, gel dedi. On, kalbim atıyor ama verecek diye. on yedi bin beş yüz verdi. E yok dedim böyle. Adam hop oturdu hop kalktı. Ben de kurtardım paçayı. Ben buranın insanıyım. Ne olursa olsun tepeme kuş bilmem ne etse ben burayı seviyorum.
Peki günümüzde çok az işletme yüz yılı aşkın süredir, e, devamlılık gösterebiliyor. Sizin bu konudaki başarınızın sırrı nedir?
Bakın ilk gün bir Türkiye'de müessese açtığı zaman herkes ışık göre bilmem ne olur falan müthiş bir heyecanla, sonra yavaş yavaş tavsar, yavaş yavaş da, yavaş yavaş tavsar, yenilikler azalır. Ben yenilikten hiç vazgeçmedim. Her gün bana bir müşteri geldiğinde onu heyecanlandıracak bir şey yaptım. Ben neler yapmadım bilsen, e, kitap yazarım sana bir tane onun üstüne.
Evet, beş tane kitabınızı görmüştüm zaten.
Sekiz kitabım oldu.
Sekiz kitabınız.
Şimdi iki tane daha tezgahta. Biri kendi hayatımı yazıyorum.
Hı hı.
Öbürü de kozmetik sanayinde üretim teknolojileri.
Geçenlerde yine sizinle konuştuğumuzda hani size en büyük sıkıntınızın ne olduğunu sormuştum. Siz, e, uyuyamadığınızı söylemiştiniz. Uyuyamama sebebinizin de üretkenlik olduğunu söylemiştiniz.
E, e, kızım e, işliyor kafa.
Evet.
Kafayı işleyince uyumuyorsun. Uyuduğunda da bir manası olmuyor uykunun.
E, Peki hocam, e, konu müstahzarlara geldiğinde eczanelerde majistral üretimi geçmişten günümüze nasıl bir değişiklik göstermiştir?
Şu anda hiç yok. Şu anda olmasında da bir mana yok. Şu anda eczanenin laboratuvarı yalnızca yaparsa kokteyl yapıyor. Yani üç değişik merhemi karıştırıyor.
Evet.
Onu da, onu da doktorlar bilmediği için kimisi oil in water, kimisi water in oil falan bazen kesilir böyle. Hiçbir şeye benzemez. E yap işte der doktor. Yapamazsın. Olmaz.
Ya şimdi ben de eski eczane tip, e, eski tip eczanelere gittiğimde, Büyükada'daki eczaneye gittiğimizde mesela, e, orada drogları koydukları belli yerler var eczanenin içinde. E, ama şu an hani eczaneye girdiğimiz zaman direkt eczacı raftan ilacı alıyor, hastaya veriyor. Bu şekilde oluyor.
Şimdi bak Aleyna, drog işi de çok zor. Çünkü drogların böceklenmemesi lazım. E onun üstüne pestisit sıkamazsın, sen içeceksin. Çok zor. O drog nereden toplandı, ne oldu? Ben eczaneme e, bir yerli firmadan mal alacaksam yerinde gidip tespit ediyorum, görüyorum, inancım oluyor. Ben Zade Vital'e gittim yerine. Bayıldım firmaya. Ama her yerini kurcaladım. Her yerini. Defterlerine girdim, analiz metodlarına baktım, her şeyine. İnan bana abi bu zehirdir deseler ben onun lezzetine bakarım.
E, Cumhuriyet döneminden günümüze halkın eczacıya olan bakış açısı nasıl değişim göstermiştir hocam?
Çok yükselmişti. Fakat şimdi eczane sayısı çok fazla olduğu için maalesef eczacıyı e, ilaç veren insan olarak görüyor. Ben öyle görmüyorum. İlaç danışmanlığı sadece sabah bir akşam bir kullan demek değildir. Ben onu yapmıyorum. Ben danışmanlıksa kırk dakika müşterimle konuştuğum oluyor.
Aslında bu biraz daha eczacıdan kaynaklı bir şey olduğunu gösteriyor.
Tamamen, tamamen bilgi ve eczacı.
Evet. Tamamdır hocam. Peki hocam, Cumhuriyet döneminden günümüze eczacılık fakültelerinin eğitimlerinin değişimleri hakkında neler düşünüyorsunuz? Yeterli bir eğitim var mı sizce?
Eskiden daha iyiydi bizim zamanımızda ama şu ara yetmiş dört fakülte varmış. Maalesef laboratuvar görmeden çıkan öğrenciler var. Size yüksek okulun vermesi gereken şey temel bilim ve çıktığınız zaman ekmeğinizi taştan çıkartabileceğiniz heyecan verici projeler. Şuraya iki üç gündür gelip gidiyorsunuz. Size kaç tane proje çıkarttım? Farkında mısın?
Evet. Peki hocam, günümüz eczacılarında olması gereken en önemli özellik sizce nedir? Eczacı adaylarına buradan e, ne tavsiyeler vermek istersiniz?
Bir, mutlaka lisan öğrenin. İki, işinizi çok sevin. Basit bir şey söyleyeceğim.
Daha henüz çoluk çocuğunuz yok. Ama olduğunda çocuğunu mu daha çok seveceksin, eczaneyi mi? Söyle bakayım.
Ee, hocam ikisinin de farklı yeri var düşünüyorum ama çocuğum olur diye düşünüyorum.
Ne kadar zor. Bir tanesini. İşte o yanlış. Eczanen kapanır ise o çocuğun süt ve bez parasını nereden bulacağını düşün. Eczaneyi yücelteceksin ki yarın gelecek olan bebeğin masraflarını görebil. Onun için işe sadakatin üst seviyede olmak zorunda. Artı karşında gelen müşteri annen yaşındaysa annendir, babandır, kardeşindir, abindir, en yakın arkadaşındır, çocuğundur. En ufak suratsızlık yapmayacaksın. Terbiyesizi gelir, susacaksın. Terbiyelisi gelir, koşacaksın. Bu işin şeysinde, kökeninde bu yatar. Ve her gün hizmetini bir üst sınıfa taşıyacaksın.
Evet hocam, teşekkür ederiz. Peki hocam, son olarak röportajımızı nasıl buldunuz? Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
E şimdi onu arkadaşların söyleyecek. Nasıl buldular? Senin gibi güzel bir hanımla burada oturmuş sohbet ediyorum.
Teşekkür ederim hocam.
Daha ne isterim?
Teşekkürler hocam. Biz de çok mutlu olduk, çok memnun olduk gerçekten. Keyifli röportajınız için çok teşekkür ederiz.
Sağ ol. Çok teşekkürler.
Ee, arkadaşlar e, röportajımız burada sonlanmıştır. Ee, başka etkinliklerimizde görüşmek üzere. Ee, IUPSA ile kalın. Kendinize iyi bakın.